Bak biri bana bıçak sattı.
Ben attım.
Oh my god. Kamera. Devam et, devam et. İki tane A bakıyor. Gel gel gel, direkt gel, zıpla gel.
Bir can adam HS attım.
Temple bir tane. Gelsene City'den B gel, City'den B gel.
Biri
City biri. City'de. Helal, git B'ye.
A'nın biri bir can abi beyler.
B'de kon önü. Ha, Pillar, Pillar.
Dilde adam.
Ninja'da, Pillar'da. Temple vur Emre abi sen. Ne haber sen? Temple geldi. City lan.
City geldi bir tanesi.
İki galiba City. Bir daha, bir daha, bir daha. Çok iyi lan.
Helal. Bir can öldü. Nice.
Başka başka yerlerde ölmeyelim. Window var bir tane. Öldü window.
Drop piklemiyor drop. Boş.
Flash atacağım sol üstte, kendim oynuyorum. Var mı bir tane daha flash?
Abi. Bombayı alıp A'ya gidiyorum o zaman ben.
A tarafı yürüyün abi, evet. Yakın görmedim. Smoke iç abi adam büyük ihtimal. Kapıda kalsana. Nave gel kanka, sen de gel Nave.
Kapıda.
Bir tane drop var, adam bir can.
Helal abi. Smoke içi olur, bekle. Bekle birazcık, acele etme.
Bak önden ben gideyim bir can.
Kapı arkasına.
Geldim.
Yakın öldü.
Oynadım. Aa ya.
A gir, A gir. Kamera boş.
B'de site'da.
Heaven olur sadece.
Site'da, site ortası.
Vur onu. Tamam, son adam.
Helal. Site'da, site'da, site'da.
Helal. Silahın neydi? Bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey güvenli bir şekilde skin takası yapabileceğiniz bir site. Ayrıca sitede 7/24 canlı destek bulunuyor ve herhangi bir sorun yaşamanız durumunda hızlı bir şekilde cevap alabiliyorsunuz. Ve eğer açıklamadaki linkten girip yukarıdaki ücretsiz 5 dolara tıklayıp boşluğa ExpoCS yazarsanız yüklemelerinize bağlı olarak en fazla 5 dolar bonus alabiliyorsunuz. Siz de elinizdeki skinleri değiştirmek istiyorsanız SkinsMonkey'e göz atmayı unutmayın. Attım flash'ını şu an.
Amına koyayım.
Smoke geldi ama kona.
Tamam, A'ya gelsene şu an. Herkes A gelsin. Bana bir tane flash lazım. Beyler geri dönün.
Smoke vereyim mi?
Yok, smoke var. Smoke'a gerek yok. Geri dönün, A oynayacağız. A split yapacağız.
No, smoke içi olmasın adam.
Ben de
Tamam, bir tane flash lazımdı ya. Neyse. Kamera smoke attım.
Nereye?
Kırığı yaktım. Gir abi şu an. Gir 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 gir. Durma, gir.
Sonra Default'ta.
Bekleme.
Default çocuk.
yere.
Beklememeniz lazım.
Bir default şey bir can. Neyse.
Öldü, gir.
Çok yavaş oynadım lan.
Kamera smoke'unu yeniledim.
Abi smoke çıkar. Ben de Allah.
Sevilecek öldü.
Bir smoke'um daha var. Biri CT.
CT sol.
Denemeyecekler ya.
Low HP, low HP, low HP.
Sevilecekler.
Soru kullanılmıyor ki ya.
Mid'den sola gitti adam. İstiyorsa bakarım olur. Ama ben ağırlık.
Insta sol sumo attım ben be, haberin olsun.
Bir de smoke geldi. Smoke koşar. Koşuyor galiba.
Ver ha.
Evet koştu. Windows'a smoke attım. Flash var mı bir tane? Bekle isteyeceğim. Flash var mı sağ üstte?
Emre güzel aldım be ya amına koyayım.
Yok ki ya.
Ama kanka sen geldin, ben gittim ki orada. Sen gelince ben gittim.
Kanka A'ya yaklaşsak mı ya? Bombayı alayım ben.
Mid'den oynayacağım ben. Mid boş şu an.
B'yi tutuyorum şu an. Yakın da o.
Nice abi.
Oynayacağım.
Temple rotate verdi bir tane. Onu vurmayı deneyeceğim. 2A var şu an. Temple biri.
Tam.
Öldü Temple.
Var.
Tek A.
Var mı hala?
Bence yok.
Var var, bir tane var.
Bir deneyelim bakalım biz.
CT'den rotate verdi. Heaven, Heaven. Heaven da A'daki.
Tamam.
Ahmet arka gelecek ha midden sanki.
Kan kapalı kurdum. Kolayca. Beyler Heaven smoke'lu.
Heaven'a ölmeyin. Heaven'ı arkaladım şu an, tamam mı?
Yok smoke'lu kanka, bir şey yapmıyoruz.
Tamam, arkaladım o bebeği.
Heaven sandım.
Nice. Diğeri de orada olabilir.
Smoke'un içinde olur ha beyler.
Heaven boş duruyor.
Heaven boş ya.
Boş boş, Heaven boş.
Silah aldı, silah aldı bu.
Nerede vurdu?
B'de adam kanka. Koşuyorum ben. Adam Stefan smoke attı, pikliyor.
Kapıda AWP geldi galiba.
On pikliyor beyler.
Flash lazım. Kapıya flash lazım acil.
Yok yok. Sende var. Ver bana. Ver bana.
Pop at kanka. Kör olsun. AWP bakıyor Temple'dan. Kırağa geçti. AWP öldü. O da öldü, gel de.
C4, C4.
2B var beyler. A tek A tek. T-B'de adam.
Smoke kötü ona göre.
A'yı vuralım. A tek şu an. A'yı vur.
A low HP sol yakın. Neye gelmiyorsunuz?
C4'e dönüyorum. C4 yok kanka.
C4'e döndü. Ben de Temple'a odaklandım. My bad kanka.
Baksana C4 nerede amına koyayım.
Hayır, FPP de geçtim. Neden kafama sıkıyorsun, adama sıkmıyorsun?
Kanka full kördüm.
Var, o da Temple'a atar.
Flash tutuyor, flash bak yürü.
Full görüm.
Full kördüm ya.
Öldü bir.
2 A olabilir.
A2 evet gel.
Purple gel.
Gel gel trade al.
Vurun lan.
Nerede info?
Main main.
Main main. AWP vardı bir daha. O B başladı galiba AWP.
Kuracağım ben direkt.
Main'e bakıyorum aga.
Koru beni, koru beni, koru beni. Önüne kuruyorum.
Bekle, ölme şu an. FlyG vuracak birini. Eyvah.
Main oynuyor aga. Main'i var ha. 2
2 main,
Bir tanesi
main.
2.
bir can.
2.
Bir Heaven, iki main galiba.
Öldü bir. Main bir tane daha.
Çok iyi.
2.
City geldi. Heaven. Low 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 low. Helal lan size.
Site'a bakıyorum. Site sağ.
Pillar pillar pillar. Çok iyi lan. Temple geldi AWP.
Side ortası.
Çok iyi oğlum.
Nice oğlum. 2A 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 2A.
Helal lan sana, ne yaptın oğlum? Hı. Salak.
Attım ama gitmiyor işte durdu ya.
Bir daha koydu.
Gelsenize. Dur dur, sıkmayı bırak abi. Bir sıkma ya Smo. Gel. Koşacağız. Hazır mısın? Arkamda dizil.
He?
Hazır.
Bir daha var.
Bir tane daha var.
Yakın smoke içi adam. Smoke içi adam. Helal. Gir A'ya.
Öldü aga.
Gir A'ya. Tek A var.
Temple smoke var mı?
Tek A var. Sadece A gir. Helal. Kamera geldi bir tane.
Kamera var.
Bombayı kurun. Emre abi kolay.
Main'ini aldım kanka ben.
Pozisyon al abi. Açıkta kalma.
Heaven geldi bir.
Orada seni görür bence ya. Evet.
Abim görmüyordu ya.
Görüyordu abi.
Kamera çıktı galiba.
Heaven'da bir
Kendini yaktı amına. İkisi de orada.
Gelmiş oğlum.
açılıyor hala.
Sol kurdu.
Ya.
Main'e flash attım bir. Boom.
Side içi flash attım.
Site'a attım.
Arka açıldı.
Yürü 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 yürü.
Gir abi gir, patlatın girin diyorum.
Arka.
Oho, işimiz var ya.
Side'da.
Heaven'ı istemişim.
Side solu. İki mi dik?
Mid koşuyor.
Molly var tamam.
Su atladı. Kon koşuyor şu an.
Tamam gidiyorum B'ye.
Koşmadı. Bekliyor. C4.
Bomba. Yerleri B main galiba.
Geçtim.
Ne oynuyor?
Girdi B main.
B main var beyler molly.
Bu elde agresif oynayacağım.
B main var bir tane. B'de
Su bomboş. Hepsi mid ve B arkasındalar.
Memo.
Smoke attım ya.
Memo.
Bir tane daha stairs. Ne yapıyor ki bunlar amına koyayım?
Bir tane mid.
Bir mid bir stairs.
Mid sağda. B tarafına yürüdü.
Ben siteye bakacağım aga silahımı.
Öldü mid.
M4 var orada bir yerde.
Raporlar var orada. Linkli lan biri.
Tamam. Öldü B1. Bir tane daha.
Şu an A'ya stacklenelim. Bence B stack olduğumuzu sanıyor.
Drop drop adam.
Tamam, aldık biz A'yı. Nice lan.
Bir tane daha drop aga, bir tane daha.
Ben A'dan açılıyorum ya.
Girdi mi?
Ya dropta bekliyordu kanka ama.
Geliyor gün.
Abi sanki mid yürüyecek gibi ama.
Ben yatıyorum Kunt.
Yat yat.
Açılıyorum ya sikerim.
İyi aç. Ben de mid'e bakıyorum.
Ya bir drop bir main.
Boş amin bu arada.
Bir drop bir main.
Çıkıyor çıkıyor B'ler B'ler.
İki drop.
Peki bir can. Peki bir can.
Helal. Bir can. Nice.
Hadi ben abi.
Mid koştu bir tane. İki oldu mid.
Öldü B. Drop var beyler.
İki tane mid var.
Oğlum B'de tek oynuyorum kanka lan.
Sıkıntı yok kanka, yok.
Ha tamam. Duyuyorsun.
Aa açıldım ben.
Mid'e flash var mı? Mor.
Ne?
Kapıya bir flash atsana.
Var var var.
At at kapıya at.
Hazır.
Yolla.
Attım. Bum.
Atacaksın flash'ı.
Emre kaç, Emre çekil. Ya kaç oğlum, kaç amına koyayım, yürü.
Bir midde adam, midde biri. Kanka su boş, suya baktın mı görmedim hiç drop'tan. B main nice. Bir tane mid var, mid oynuyor.
Tamam pikledim ben.
B main'e geldi adam. B main'e yürüyorum oğlum.
Bakıyorum kapıya sola.
Tamam.
Window yok.
Bir tane B main var beyler.
Bakıyorum window'a. Kapıyı aldım lan.
Mid boş.
B'de.
B main
Bir tane daha B yürüyor.
Biri B'de.
hala bir HP.
İki var beyler, ikisi de burada.
Solda mı?
Boş attım.
Abi 90 ya. <laughs>
Mid koşuyor. Mid koşuyor. Alo mid koşuyor. Alo.
Geliyorum.
Lan tepki verin lan.
A girdi.
Mit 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 mit.
Biri bir can.
Hepsi low, hepsi low.
Şöyle bak.
8 var.
Kanka.
Mid koşuyorlar.
Hedef flash'ıma rahmet.
Mid koşmuyor lan.
Kop.
Atsana bir. HS yedi bir tanesi. Geride ama.
Bir tane daha var.
At. İleri at.
Geri çekildi. B main'e gitti mid'deki.
B10 gibi beyler. 3B yapalım mı?
Geldim ben de B'ye.
A tarafı hiç görmedim kanka ya. A da olabilir ama.
Kanka ben CL'ye attım.
Evet A boş. A boş. B yapsana.
Gelsinize aynen.
B B oyun B.
Tamam bırak gelsin.
%90 B oyun.
Mole açacağım.
B B.
Oynuyor be. En az 2 main.
Tamam ben de geldim. Beraber 500 bu arada B'de. Girerlerse alırız. Dönüyorlar galiba.
Fake oğlum bu.
Döndüler.
A'yı almıştır. A'yı almıştır.
Mid öldü bir. Bir mid daha öldü. Bir daha. Bir 2 2. 2 mid yürüyor. 2 mid.
Geldi bu arada.
Bir 10 can. B main diğeri. A main diğeri. Bir A main 2 mid. Mid'i vurmanız lazım beyler. Kamera girdi. Öldü giren. Tek mid şu an.
Sen
Kamera
A'da, A'da, A'da.
Side side side.
A main'de lan.
Yemekte ne var?
Helal.
tutsana beni kanka, bir bakalım smoke.
Bir tane daha su var. Helal lan.
Bomba A'da ya. Gidelim artık. İndi kanka.
Yanıcın var.
Helal.
Eline sağlık.
Yeah, you're gonna get burned.